Ha, gerçekten çok üzgünüm tatlım. Dinle beni lütfen. Çok özür dilerim. Bak nasıl olduğumu bilirsin sen. Beni tanırsın. Biliyorsun bazen böyle heyecana kapılıp saçmalıyorum işte. Mutluluk bana böyle şeyler yaptırıyor ama sen mantıklı bir adamsın. Onlarla oturup konuşmana ne gerek var ki? Tamam dinle beni lütfen. Bak biz evlenmek üzereyiz, kavga etmeyelim, tamam mı? Lütfen özür dilerim. Üzgünüm, üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet.
Tamam, sorun değil. Sorun değil. Ne oldu? Malişka, neyin var senin?
Ha, inan bana öyle üzgünüm ki evlenmek üzereyim. Mutluluktan uçuyorum ama ne var ki bunu paylaşabileceğim kimse yok Rishi. Bir düşünsene, kiminle dans edeceğim, kiminle kına yakacağım, kime düğün davetiyesi vereceğim, anlıyor musun? Kimsem yok Rishi. Mutluluğumu kimseyle paylaşamıyorum. Bir sen varsın sadece. Sen de beni anlamazsan başka kim anlayacak ki?
Ben seni anlıyorum Malişka ama sen de beni anlamak zorundasın. Şu an zor bir süreçten geçtiğimizi biliyorsun. Her şey yolunda olsa sana hak verirdim ama işler yolunda gitmiyor. Hiçbir şey normal değil. O yüzden dikkatli ol lütfen.
Bu senin. Sana ayırdım düğün davetiyemi.
Malişka bak bu...
Lütfen al bunu. Hadi lütfen lütfen. Hatırım için. Bunu sana vermezsem kime vereceğim ki? Lütfen. Lütfen al.
Tamam. Mutlu musun?
Teşekkür ederim.
İkinize ne yapacağını biliyorum.
Ne?
Ne olacak? Kahvaltı tabii. Başka ne olsun? Kahvaltıyı odaya getirdim. Soğutmadan yiyin hemen. Hadi. Rishi.
Biz geç kalıyoruz. Aslında Lakshmi, üzerinde çalıştığım proje benim için ne kadar önemli biliyorsun. O yüzden Rishi de benimle gelmek zorunda. Sen kahvaltıyı dert etme. Yolda bir şeyler atıştırırız. Yani gidelim mi?
Olur. Lakshmi, sen kahvaltını yap. Akşam yemeğini birlikte yeriz.
Hoşça kal.
Tamam mı Rishi?
Evet.
Gidelim.
Birlikte yeriz dedi. Öyleyse akşam için Rishi'ye bir sürpriz yapabilirim. Tıpkı onun bana yaptığı gibi. Bu oda Rishi için özel bir şey yapacağım.
Neydi o?
Ne oldu? Yine ne yaptım?
Lakshmi ile bu kadar iyi olmana ne gerek var Rishi?
Hadi ama Malişka yeter.
Akşam yemeğini birlikte yeriz ha? Nereden çıktı bu?
Neden her şeyi sorun yapıyorsun?
Sorun yapıyorum demek. Neyse unut gitsin.
Malişka. Delirdin mi sen? Ne yapıyorsun?
Seninle konuşmanın anlamı yok, bırak beni.
Malişka neden her şeye bu şekilde tepki veriyorsun?
Anlamadım. Yani saçmaladığımı, boş konuştuğumu mu düşünüyorsun? Hatalı olan benim yani.
Bunu ne zaman söyledim Malişka?
Demek istediğin bu ama. Bak Rishi, ben sana karşı çok iyiyim. Senden bir şey istemiyorum bile. Seni dinlemeye özen gösteriyorum. Her dediğini yapıyorum ama bugün benim için büyük bir gün. Buraya bunu seninle paylaşmaya geldim ama sen ne yapıyorsun?
Ne yaptım ki ben, sen söyle. Lakshmi'yi kıskanıyor musun yoksa?
Onu mu kıskanacağım? Ne ilgisi var? O cahil bir köylü. Bir şey bildiği yok. Onun nesini kıskanayım?
Malişka yeter. Lakshmi hakkında tek kelime daha etme. Bu seninle benim aramda. Neden Lakshmi'yi karıştırıyorsun? Davranışlarınla ilgili sorunların olduğunu biliyorum. O yüzden benimle konuş. Beni eleştir. Lakshmi'yi her şeyin içine karıştırma.
Anlamadım.
Lakshmi'nin iyi veya kötü olduğuna sen karar veremezsin. Konuşma, bırak Malişka lütfen.
Ben Lakshmi'yi eleştiriyorsam sana ne bundan? Neden sinirleniyorsun?
Çünkü Lakshmi hakkında söylediklerinin hepsi yanlış.
Ha, kara köpek hakkında ne diyeceksin? Üstüne bir de baban. Baban ve Ayuş da ondan yana taraf olmuştu. Onun doğruyu söylediğini kanıtlamaya çalışıyorlardı. Bir saniye. Sen de az değilsin. Senin de yaptığın buydu. Ona arka çıktın. Ayuş'u onun bir kara köpeğin ısırdığını hatırlatıyordun, yalan mı? Bak, okuma yazma bile bilmeyen bir cahil olarak o böyle söyleyebilir ama sen eğitimli birisin. Bu saçmalığa nasıl arka çıkarsın? Senin gibi...
Okuma yazma bilmemekle ne ilgisi var?
Ha.
Lakshmi köyde duyduklarını anlattı. Tek söylediği buydu. Hepsi bu. O kadar.
Sahi mi?
Lakshmi saf biri ve masum. Lakshmi'nin bana köyüyle, çocukluğuyla ilgili hikayeler anlatmasını seviyorum. Oradaki geçmişini, kültürünü, köy hayatıyla ilgili her şeyi. Benim için gerçek hayat bu çünkü. Evet, güzel olan bu.
Evet, şehre gelince burada ne var ki? Çok büyük bir evde yaşıyoruz değil mi? Sürekli kilit altındayız. Sabah uyanıyoruz, arabayla işe gidiyoruz. Bu defa iş yerine kapanıyoruz. İşten eve dönüyoruz. Sonra yine gidip odalarımıza kapanıyoruz. Ayrıca yemek yemek bile büyük bir olay kabul ediliyor. Lakshmi köyde nasıl olduğunu anlattı. Köyde hepimiz kocaman bir aileyiz dedi. Birlikte gülüyor, birlikte yiyor, birlikte yaşıyorlar. Sevinçlerini ve üzüntülerini paylaşıyorlar. Gerçek hayat bu. Birlikte gülmek, ağlamak, yemek yemek, paylaşmak. Bu yüzden Lakshmi'nin köyüyle ilgili hikayelerini dinlemeyi seviyorum ben. Yemin ederim.
Bir de bana onu kıskanıyor muyum diyorsun?
Sen ne diyorsun Malişka? Yine mi aynı şey? Ben Lakshmi'yi savunmuyorum burada. Sadece Lakshmi hakkında söylediklerinin yanlış olduğunu söylüyorum. Lakshmi'yi böyle aşağılaman, ona tepeden bakman yanlış. Bundan hiç hoşlanmıyorum Malişka. Her neyse seni götürmem gerekmiyor muydu? Hemen gidelim mi? Hadi gidelim.
Ben kullanırım.
Sen mi?
Evet. Ben sürerim.
Geldim. Hemen açıyorum.
Merhaba.
Benimle konuşmak için mi geldin?
Hayır. Sadece bunu vermeye geldim.
Nedir o?
Biliyorsun, geçen gün şalını mahvettim ya. Sana yenisini getirdim. Al.
Sen aklını mı kaçırdın?
Asıl sen aklını kaçırmışsın. Şalını mahvettim dedim ya, o yüzden yenisini getirdim. Benimkini. Benim. Şalının. Benim şalım bu. Benim.
Senin mi?
Evet.
Sen ne zaman şal takmaya başladın ki?
Yok öyle değil şalı. Aksesuar olarak. Bak şöyle. Ceketin üzerine takıyorum, tamam mı? İşte bak. Böyle işte. Bu şekilde. Bole chudia. Hatırladın mı? Böyle. Seninkiyle aynı renk şal. Düşündüm de yenisini alacak vakti yoktur dedim. Bu yüzden bunu getirdim. Ha? Nasıl? Şalu. Söyle. Cömert adamım ha? Değil mi? Kalbim. Kalbim hep böyle kocamandır benim. İşte böyle.
Aa, seni... Sen var ya...
Dur dinle, dinle. Lakshmi'nin babası seni bir mabedin merdivenlerinde bulmuştu değil mi? Ha?
He?
Sen aslında evlat edinilmiş birisin. Annen baban da muhtemelen hapistedir. Ha? Kim bilir belki de can almak gibi hobileri bile vardı. Seni bir mabedin merdivenlerine terk etmişlerdi. Lakshmi'nin babası da seni orada bulmuş.
Sana bu saçmalığı kim anlattı?
Bunu rüyamda gördüm ben.
Rüya değil. Gerçek. Yemin ederim gerçek. Şalu, biliyor musun? Sen Lakshmi gibi değilsin. Hiç değilsin. Aksine tam tersisin. Ne Bani'ye benziyorsun ne de Neha'ya. Neha için ne diyebilirim ki? O bir dünya güzeli ama sen sadece idare edersin. Söyle bana Şalu. Baçva kardeşlerin herhangi bir özelliğine sahip misin sen? Değilsin. Yani ben haklıyım. Sen evlat edinilmiş bir kızsın.
Evet.
Ha?
Evet. Babam gerçekten çok haklıymış. Bazı insanlar kötekten anlar. Ayuş'a dersini vereceğim.
O terlik ne için Şalu? Oh, ıska, ıska, <laughs> ıska, ıska, ıska. Ama gerçekten ne çok terliğin var senin ha? Ve neden sürekli bana vuruyorsun?
Ha, az bekle, terliğim sana sorunun cevabını verecek. Pencap kızları nasıldır görürsün sen.
Tamam, tamam, tamam yapma, dur, dur.
Gel buraya, kaçma. Gel, gel buraya.
Hey, dur. Tamam, savaş başladı.
Hey, hey, gel buraya.
Bunu sen istedin. Sana bunun hesabını sorarım Şalu. Yine görüşürüz. Bu arada al şunu. Bu iş bitmedi. Yine görüşürüz.
Ha, sana öyle geliyor. Git buradan. Hadi git şapşal. Şapşal şey.
Kız değil. Kaplan sanki.
Hayır. Öfkeme hakim olmak zorundayım. Rishi'ye beni terk etmesi için bir sebep vermeyeceğim. Ha, özür dilerim. Çok üzgünüm Rishi. Bir an öfkeme yenik düştüm. Duygu savrulmalarım nasıldır bilirsin. Çok çabuk sinirleniyorum ama o hızla da sakinleşiyorum. Lütfen Rishi, kızma bana, affet beni, olur mu? Daha fazla tartışmayalım artık.
Ben de tartışmak istemiyorum Malişka.
Bu hiç... Tamam, gülümse o zaman. Lütfen. Seni seviyorum. Lütfen.
Tamam neyse söyle bana. Nereye gidiyoruz? Beni nereye götürüyorsun?
Bu sürpriz. O yüzden nereye diye sorma. Yoksa sürprizim mahvolur.
Malişka?
Evet anne.
Canım her şeyi tek başına halledebilir misin? Kuyumcuya tek başına mı gideceksin?
Elbette anne. Beni merak etme sen. Teyzeme iyi bak yeter.
Tamam. Canım dinle beni. Ben 2 güne dönmüş olurum. Sonra hemen düğün hazırlıklarına başlarız. Olur mu?
Tamam, anlaştık. Anne dinle. Şu an direksiyondayım. Seni sonra ararım, tamam mı?
Oh, tamam. Hoşça kal canım. Kendine iyi bak.
Tamam, sen de anne.
Bir saniye. Neler oluyor? Annem burada yok mu?
Hayır.
Nereye gitti peki?
Onu teyzemin evine gönderdim.
Teyzene mi?
Evet. Teyzeme sağlığı ile ilgili bir bahane uydurup annemi çağırmasını söyledim. O da öyle yaptı. Ne? Burada kalsa sorun olacağını biliyorsun Rishi. Aramızda bir şeyler döndüğünü hemen anlardı. Demek istediğim biz ondan gizli evleniyoruz. Bak, bunu ben de doğru bulmadım. Ama burada olmadığı için bilmesi mümkün değil, değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.